Öyle hissettim.
Senle böyle bir test yapacağız. Kim daha fazla televizyon izler? <clears throat> Kim daha fazla para harcar? Kim daha fazla uyur? Arada sen arada ben ama ben diyelim. Kim daha güzel giyinir? Barış saçlarını Suriye bana bırak. <laughs> Kim daha fazla spor yapar? Kim daha fazla yemek yer? Ben çok yiyorum ben bu. Bunu biliyorum. Kim daha fazla temizlik yapar?
Yüzde yüz.
Çak ama.
Snap atamam, illegal ortam. Uzun uzun konuşamam, bizde direkt pompa. Artık tutanaklar meşru, torunumun hayatını kurtarmakla meşgulüm.
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk, düzeni yak. Müziğe dal hadi yoluna bak, yanına al.
Senden sonra kimse senin gibi olmadı. Senden sonra kimse senin gibi bakmadı. Senden sonra kimse senin gibi tutmadı elimi. Her gün yolunu beklediğimden haberin yok, haberin yok. O gözlerinin yeşilinden geçemiyorum, sevginden ölüyorum.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarırmış ya, he işte biz tatlı dil dönemini kapattık. Herkes deliğinde kalsın. Çıkanın kafasını ezerim.
Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile ara sıra laf anlar. Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden haberin yok, haberin yok. O gözlerin.
Seviyorum seni, seveceğim sonsuza kadar.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret.
Muhammed Ali, Ali, Muhammed Ali. Hissediyorum Ali gibi. Rakiplerim karı gibi. Uçarım kelebek gibi, sokarım arı gibi. Hissediyorum bugün yine Ali gibi. Hey!
Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden, haberin yok, haberin yok. O gözlerin.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver, içmeden ay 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 ay. Sarhoşan.
Eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret, aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü.
Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız, deniz kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasa kaç adam eder? Ki, ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider. Kardeş biraz sus. Nere
Sen git bir bak, git bir bak. Sen bir git bak. Oradalar mı? Hani ben göremiyorum, çok küçülmüşler de. Kızmak ayrı, darılmak apayrı bir şey. Küskünlük olsa belki geçerdi de ben seni sildim ya.